Sayın seyirciler, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli depremden etkilenen tüm illeri sırasıyla ziyaret edeceğini açıkladı. Şimdi yollara düşme vaktidir dedi. Partisinin grup toplantısında konuşan Bahçeli deprem çalışmalarına yönelik eleştirilere de sert tepki gösterdi. Devlet baktığınız ve bastığınız her yerde hakim ve hadimdir dedi.
Şimdi vakit yollara düşme vaktidir. Osmaniye, Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman, Diyarbakır, Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis, Adana ve Malatya'da milletimle tek yürek olacağım, tek ses olacağım, mahzun illerimizin ve mağdur vatandaşlarımızın hepsini birden çalışmaların aksamasına fırsat vermeden sırayla ziyaret edeceğim. Sadece 30-40 saniyede gerçekleşen zelzele, bölgede tarih boyunca yaşanan en devlet baktığınız ve bastığınız her yerde tüm heybetiyle, tüm hassasiyetiyle, tüm hükümranlığıyla havidir, hakimdir ve hadimdir.
MHP lideri Devlet Bahçeli, afetle ilgili provokatif söylem ve paylaşımlara sert tepki gösterdi. MHP lideri Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında kürsüdeydi. Yıkılan binalarla ilgili tüm sorumluların hesap vereceğini söyledi.
Malzemeden çalan hırsız müteahhitler, kurallara uymayan mühendisler, onları gerektiği gibi denetlemeyenler, imar rantından gözü dönen insanlık müsveddeleri mutlaka ama mutlaka hesap verecektir.
Ve deprem bölgesine yapılan yardımlar.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlüdür. Her müşkülatın, her mihnetin, her mikrobun üstesinden gelmesi mümkün ve mukadderdir. Yardım ve desteklerin AFAD aracılığıyla yapılması en doğru, en sağlıklı yoldur. Kaldı ki beklentimiz ve çağrımız da budur.